Merhaba, ben uzman psikolog Ayben Ertem. Bu videoda biraz oyun nedir, oyun terapisi nedir, bunların ilişkisi, bunlardan bahsetmek istiyorum. Oyun nedir dediğimiz zaman aslında oyun bir çocuk için olmazsa olmazdır. Oyunla öğrenir çocuk. Nasıl yetişkinlerin bir işi olur belli bir zaman sonra. Aslında oyun da çocukların işidir. Oyunla kendilerini ifade ederler. Özellikle okul öncesi çocuklar için bahsedeyim. Konuşmaya yeni başladıkları andan itibaren çok rahat kendilerini ifade edemediklerinde en iyi neyle ifade ederler? Oyunla ifade ederler. Bir de bir strese girdikleri zaman, bir sıkıntıları oldukları zaman, bir şeye üzüldükleri zaman bunu ancak oyunla baş edebilecek hale getirirler. Yani bununla ilgili konu neyse eğer onunla ilgili oyun oynadıkları zaman onunla baş ederler. Onun dışında hem fiziksel hem duygusal hem zihinsel gelişme faydaları vardır oyunun. Hiç oynamayan çocuklarla oynayan çocuklar arasında araştırma yapmışlar. Bilimsel çalışmalar var bununla ilgili. Oynayan çocukların hem fiziksel gelişimi hem bilişsel gelişimi oynamayanlara nazaran çok daha farklı. Zeka gelişimleri çok daha farklı. O yüzden yemek yemek gibi, su içmek gibidir oyun çocuklar için. Oyunla öğrenirler, öğrenmeyi öğrenirler. İnce motor becerileri, kaba motor becerileri, fiziksel olarak bahsediyorum. Bununla gelişir. Boyları oyunla uzar. Zihinsel olarak işte matematik becerilerine faydası vardır. Nasıl düşüneceklerini, yaratıcı düşünmeyi, analitik düşünmeyi oyunla öğrenirler. Yani çok fazla faydası var oyunun. Bazen karıştırılabiliyor tabii şimdi oyun çocuğun mutfaktaki bir eşyayla da oynamasıdır aynı zamanda. Yani bir süzgeci bir tencereye alıp da bunu oyuna dönüştürebilir. Ama oyun terapisi nedir? Ona bakalım. Çünkü ikisi birbirine karışabiliyor zaman zaman. Oyun terapisi çocuğun kendini ifade edemediği durumlarda bir profesyonel yardımıyla bir oyun odası içerisinde kendini ifade etmesidir aslında. Bu oyuncaklarla olabilir, başka türlü işte kartlarla olabilir. Birazdan bahsedeceğim zaten oyun kartlarından. Herhangi bir aracıyla, malzemeyle olabilir. Kendini ifade etmesidir. Profesyonelin tabii olması önemlidir orada, bir terapistin olması. Bu şekilde oyun terapisinden fayda sağlayabilir çocuklar. Ayben ile oyunun kartları, oyunları, kutu oyunları neden terapötik oyun? Biraz ondan bahsedeyim. Çünkü hepsinin üstünde bir terapötik oyun yazıyor. Yani terapiyle bir ilişkisi var bu oyunların. O demek, iyileştirici tarafının olması demek terapötik kelimesi. Çünkü duygu kartlarından tutun, iletişim kartlarına kadar çocukların kendini ifade edemediği durumlarda siz evde onların daha rahat kendini ifade etmesini sağlayabilirsiniz o kartlarla. Oyun terapisine ihtiyacı olduğu durumlar mutlaka olacaktır. Yani sizin çözemediğiniz, mutlaka bir profesyonelin çözmesi gereken durumlar olacaktır. Ama terapiste gitmeden de çözebileceğiniz mutlaka durumlar vardır.
Onunla beraber oynayarak, bu bir tabii oyuncakların olduğu bir ortam da olabilir. Bir duygu kartlarıyla, iletişim kartlarıyla ya da bir arkadaşlık kartıyla, işte arkadaşıyla çözemediği bir sorun vardır diyelim ki ya da zorbalığa uğramıştır. O kartlar vasıtasıyla siz o sorunu çözmesine yardımcı olursunuz. Yani problem çözme becerisini de geliştirmiş oluyorsunuz bir yandan aslında. Yani siz direkt o sorunu çözmüyorsunuz ama o kartlar vasıtasıyla onun o sorunu çözmesine yardımcı oluyorsunuz. Yani bir aracı oluyorsunuz aslında. Onun için bu kartların faydası var. Bir nevi terapötik oyun. Yani evin içinde siz profesyonel bir terapist olmasanız bile ona bir aracı olmuş oluyorsunuz. Hem siz de çocuğunuzla olan iletişiminizi arttırmış oluyorsunuz. Çocuğunuzun ne sorunu olduğunu o kartlar vasıtasıyla anlıyorsunuz. Çünkü hiçbir çocuk gelip de bugün işte aileler bana her zaman söylüyorlar. Diyorlar ki okuldan geldiğinde bugün nasıl geçti okul, ne yaptın diye soruyoruz. İyiydi ya da işte iyi, fena değil, bir şey yok diye cevap veriyor. Genelde bu oluyor. Ama hadi gel bir oyun oynayalım, biraz sohbet edelim seninle dediğiniz zaman bu kartlar vasıtasıyla oradaki sorunu, oradaki problemi direkt değil belki en direkt yolla alacaksınız ve onu çözmesine destek olacaksınız.